Pazarın şampiyonu biziz. En büyük hayvanlar, en büyük kurban danaları bizde.
Bu işi biz ufak, ufakken başladık. Yaklaşık olarak yirmi beş senedir şey, kurbancılık yapıyoruz.
Nasıl başladınız?
Vallahi e, memleketimizde fabrikamız olmadığı için, işimiz olmadığı için hayvancılıkla işte işi öyle devam ediyor. Ba baba mesleği diyelim. Vallahi yem fiyatlarının artışı e, her şeye mesela yüzde elli zam gelirken yeme, hayvan gıdasına yüzde yüz zam geldi. Bunu da hayvancılığı bitirdi. Ee, nasıl söyleyeyim yani? Hiç kimse de tahmin ederse hiç kimse bu hayvancılığı yap, yapmayacak. Yapamaz duruma geldi.
Onu sen sorma, ben söylemeyeyim. Çok aşırı. Şu anda biz buraya kırk milyar para harcadık. Ahırdan buraya, mandıradan buraya kırk milyar masraf ettik. Diğer parasının yüzde yüzde elli falan fark var.
Geçen sene. Geçen sene göre.
Evet.
Evet, e, bu konuyla ilgili çok sıkıntılı bir durumdayız. Şu anda benim burada kırk tane hayvanım var. İki tane çadır yeri tuttum. otuz beş bin lira bana maliyeti var. Bu da ister istemez e, müşterimin alacağı kurbanın üzerine fiyatla lanse ediyor. Bir hayvanda iki bin lira masraf var. Zara Sivas'tan gelen bir hayvanın burada yemi, çadırı, nakliyeti iki bin lira bir hayvana maliyet geliyor. Böyle de olunca atıyorum on beşe satacağımız hayvanı on yediye satmak zorundayız. on yediye satacağımız hayvanı on dokuza satmak zorundayız.
Şu anda çadırlar on iki bin. E, araçta ben bugün indim zaten. on bir bin lira verdim. yirmi, e, yirmi üç bin lira etti. Zaten getirdiğim yirmi beş tane hayvan, hayvan başı birer milyar maliyeti oldu.
Yani bugün yem fiyatını aşağı çekmesi gerekiyor. Otomatikmen destek vermesi gerekiyor.
Yani şu anda devletin sübvanse kredileri var. Aslında hayvancılık yapanlar için e, güzel, hani bir yüz bin liraya kadar faizsiz kredi veriyor. yüz bin liradan sonrası yüzde beş faizi. Devlet bunu sübvanse ediyor. Hazine tarafından hani faizi bankaya ödeniyor, ödenmek kaydıyla. Tabii böyle bir para veriliyor ama vatandaş bu parayı aldıktan sonra bu işi yaptığı zaman para kazanamıyor. Hani faizsiz para ama bu işte kazanç yok. Böyle bir tezat durum var. Tamam, hani devlet üreticiyi desteklemek adına gerçekten güzel şeyler yapıyor. İşte hani gübre desteği veriyor, mazot desteği veriyor. Destekleme adına gerçekten güzel şeyler var yani. Ama kazanması da gerekiyor ki vatandaşın bu işlerden hani verim alabilsin yani. Yani hazır parayla para kazanılmıyor. Yani devletin burada vatandaşın parayı, para kazanmasını sağlaması gerekiyor yani.
Valla devletimiz hayvanlara, e, kuzulara destek parasını veriyor, onu alıyoruz. Başka herhangi bir destek vermiyor. Yani bu hele hele kurban kurbana geldiğimiz zaman en az belediye bizden yer parası alması iyi olur. Yani bize biraz faydası olur.
Destekler yetersiz. Gerçek desteği hayvancıya değil, hayvancılıkla uğraşamaya, çiftçilikte değil. Örneğin vatandaşlar başka yerde oturuyor. Desteği ben ekiyorumsa karşı taraftaki desteği arıyor. Biz mağdur oluyoruz. Abi yem fiyatları bugün yüz T L olsun. yüz, çıktı, yüz seksen, yüz doksan T L'ye çıktı. Bir anda yüzde yüz artış yaptı. Ette üç yıl önceki fiyatlara göre bir iki bin lira artış var karkas ette. Ama maliyetler yüzde yüzün üzerinde.
Ya para kazanmıyor. Zarar. Para kazanmıyor, zarar ediyoruz. E şu anda biz bile düşünebiliyoruz.
Yem fiyatları, saman.
Bak otuz senedir ben besiciyim. Ama şu anda kurbanlık koymayı düşünmüyorum. Çünkü mal fiyatını yiyor. Yani şu anda besici ayakta zor duruyor. Durma şansı da yok bu şartlarda. Gençler heves ediyor. İşin içine girdiği zaman şu şartlarda çıkması bu işin içinden çok zor.
Tavsiye eder misiniz?
Etmiyoruz. Gençlere etmiyoruz.
Fiyat noktasındaki beklentilerimiz geçen sene bir torba yemin seksen bin lira iken bu sene yüz altmış bin liradır. Beklentimiz hayvana karşılığı da odur yani. yüzde seksen, yüzde yüz. Şu anda yemde yüzde yüz, samanda yüzde yüz. Saman geçen sene ben altı yüz otuz bin liradan indirdim. Bu sene bir milyar, bir milyon iki yüz bin liradan indirdim.
Yani fiyat olarak evet, geçen seneki ortalama canlı ağırlığı beş yüz seksen altı yüz kilo civarında gelen bir hayvan e, on dört bin beş yüz on altı bin beş yüz fiyat aralığında satılırken bu sene o fiyatlar on yedi bin beş yüz yirmi bin liraya kadar, yirmi bin, yirmi bir bin liraya kadar e, şu anki bir fark söz konusu. Evet.
Şimdi maliyetine bakarsan on beş bin lira sattığım hayvanı otuz bin lira vermem lazım. E, maliyetine göre. Ama ben o hayvanı yirmi yirmi iki bin lira satacağım da mecbur satacağım. Zarar da gidiyorum, satacağım. Elimde çıkartacağım.
otuz lira tonluk dana.
Bir ton değil mi? Evet.
Evet, bir ton canlı ağırlığı gelme geliyor.
Hı hı.
Bunlar da aynı şekilde bir tona yakın, bir tona yirmi otuz kilo eksik.
Evet.
Bunlar da aynı fiyatlar. yirmi dokuz, yirmi sekiz, dört yüz kilo, dört yüz elli kilo, beş yüz kilo canlı ağırlıktan başlayıp bir tona kadar hayvanlarımız mevcut.
Evet. Evet.
Yani yem fiyatlarının ve yem maliyetlerinin artmasına nazaran e, kurban fiyatlarında e, afaki bir artış fiyatı olmadı.
Hı hı. Hı hı.
E, yeme gelen yüzde yetmiş, yüzde seksen zama rağmen hayvanlık, kurbanlık hayvanlarımıza yüzde yirmi, yüzde otuz civarında geçen seneye nazaran satış yapılmakta.
Daha ufaklara bir bakabilir miyiz?
Daha ufak dediğimiz yine bu canlı hayvan altı yüz kilo ağırlığında canlı on sekiz bin lira, on yedi buçuk bin lira o gibi fiyatlara satıyoruz.
Hı hı. Fiyatı nedir abi? Hı hı.
En küçük hayvanlarımız burada beş yüz elli kilo.
Hı hı.
Bu sene özellikle pazarda en büyük mal bizim hani.
Evet.
Hepsi yedi kişilik genellikle.
Şunlar.
Bunlar da on yedi lira, on sekiz lira fiyat aralığımız bu şekilde satıyoruz.
Hı hı. Genel itibariyle böyle.
Kardeş bu dokuz yüz kilo canlı ağırlık.
Hı hı.
Buna yirmi yedi bin diyoruz.
Evet. Hemen yandakiler.
Yandaki yedi yüz yirmi bir bin diyoruz.
Hı hı. Diğer.
Diğeri altı yüz elli. Ona da yirmi bin diyorum.
Hı hı.
Kilosuna göre.
Şu ufaklara bir bakalım abi.
Ufakların kilosu ve fiyatı nedir?
Bunlar dört yüz canlı.
Hı hı.
Bunlara on üç diyoruz.
Evet.
Aynı aşağı yukarı bunların. dört beş tane var aynı.
Parayı sattın mı baştaki? Boyalanmış bunu sattın mı?
Gel şöyle iler.
Bunlar nedir abi?
Bu da yedi yüz yirmi kilo canlı ağırlık.
Evet.
Buna da yirmi iki diyoruz.
Arkadaki ufaklar?
Aşağıdaki ufaklar şurada bir şöyle var.
Hı hı.
beş yüz elli.
Evet.
on yedi bin.
E, kilosu bir ton.
Hı hı.
Fiyat olarak otuz.
Hı hı. Yanında
Yanındaki onlar birbirine eşit. Aynı fiyat.
aynı fiyat.
Şu noksan yirmi sekiz.
Ayaktaki.
E, kilo olarak yedi yüz kilo bunlar. yirmi üç, yirmi iki.
Evet. Müşterilerin siyah hayvan seçmesindeki neden nedir abi?
Yerli malı olduğu için kemik oranı düşük.
Hı hı.
İnce kemik olduğu için müşterilerimiz genellikle siyah mala gidiyor.
Evet.